Sevgili gençler merhaba. Nümerik analiz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ileri yön sonlu farklar konusunu ele alacağız. Aslında Newton yöntemine geçecektik. Newton interpolasyon yöntemine geçecektik. Fakat Newton interpolasyon yöntemi ileri yön yani sonlu farklarla alakalı olduğu için kısaca değinmek gerekiyor. O yüzden ileri yön sonlu farklar kavramını ele alacağız şimdi. İleri yön sonlu farklar kavramını ele almadan önce şöyle bir grafikte göstermek daha sağlıklı olacaktır. Yani ne demek istiyoruz aslında biz? Onu yapalım. Mesela diyelim ki işte bizim bir tane fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuz x sıfır noktasında y sıfır değerini alsın. x bir noktasında işte e, y bir değerini alsın. x iki noktasında burada da y iki değerini alsın ve bu şekilde gitsin arkadaşlar. Yani şöyle bizim y eşittir fx fonksiyonumuz gitsin. Tabi burada önemli olan tanım kümesindeki şu noktalar arasındaki farkımız hep eşit olacak. H, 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 H şeklinde olacak. Bu da arkadaşlar o zaman şu y bir ile y sıfır arasındaki fark da delta y sıfır olur. Y bir ile y sıfır, y iki ile y bir arasındaki fark da delta y bir şeklinde olacaktır ve bu şekilde gider. Aslında biz bunu demek istiyoruz. Yani birin, birinci mertebeden, şimdi bizim e, ileri yön sonlu farklarda da mertebe önemli. E, birinci mertebeden, işte ikinci mertebeden ve üçüncü mertebeden farkları ifade edeceğiz. Burada birinci mertebeden sonlu farklar derken ne kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Bakın burada delta y sıfır eşittir. Hatta şuna da e, şey diyebiliriz. Yani e, x bire de x sıfır artı h ya da x bir mesela burada x sıfır artı h olacaktır. Veya şöyle de denebiliyor. H yerine x sıfır artı delta x, yani x'teki değişim anlamında söylenebiliyor. Veya mesela burada x iki de e, x bir artı h veya x sıfır artı iki h veya x sıfır artı iki delta x olacak. Yani genel itibariyle sonlu fark anlamında şunları kullanmış olacağız biz. Evet. Burada delta y sıfır eşittir y bir eksi y sıfır olacak. Bu da zaten e, f x bir eksi f x sıfır. O zaman burada ne olacak? F x bir yerine ne diyeceğim ben? F x sıfır artı delta x, yani şunu kullanacağız, altını çizdiklerimi, eksi f x sıfır şeklinde olacak delta y sıfır.
Yine delta y bir de o zaman e, y iki eksi y bir olacak. y iki dediğimiz olay da bizim aslında f x iki eksi f x bir, o da eşittir. x iki dediğimiz olay aslında x sıfır artı iki delta x eksi f x sıfır artı delta x şeklinde olacaktır. Burada delta y bir. Aynı şekilde devam edilirse de arkadaşlar burada böyle devam edilirse de delta yn de yn artı bir, yn artı bir eksi yn, yani ileri yönlü fark demesinin sebebi bir sonrakinden bir öncekini yani çıkarmış oluyoruz. Bu birinci mertebeden sonlu farklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci mertebeden sonlu farklara değinecek olursak o da şudur. İkinci mertebeden e, aslında ileri yönlü sonlu fark derken aslında ileri yönlü kastediyoruz. Şimdi burada da aslında ikinci mertebede derken şunu kastediyoruz. Delta kare y sıfırı kastediyoruz. Bu da zaten ne demek? Delta değişim delta y sıfır demek. Delta y sıfırda da biz biliyoruz ki biraz önce ifade ettik. y bir eksi y sıfır bu da eşittir delta y bir eksi delta y sıfır olacak. Bu da arkadaşlar delta y biri biz biliyoruz ki y iki eksi y bir olur. Delta y sıfır da y bir eksi y sıfır olur. Buradan zaten o zaman y iki eksi iki tane y bir artı y sıfır şeklinde olacaktır. Yani ikinci mertebeden sonlu fark da bu şekilde olur arkadaşlar. Evet. İkinci mertebeden sonlu fark bu şekilde olacaktır. Üçüncü mertebeden sonlu farka gelirsek, üçüncü mertebeden üçüncü mertebeden sonlu farka geldiğimiz zaman da o zaman da şöyle olacak tabii ki. Delta küp y sıfır eşittir. Bir tanesini hesaplama gösterir, bu şekilde gider. Devam ediyoruz. Delta küp y sıfır o da eşittir. Delta delta kare y sıfır. O da zaten biz biraz önce dedik ki delta kare y sıfırı bulduk. y iki eksi iki y bir artı y sıfır. Buradan da yine delta'yı dağıttığımız zaman delta e, delta Y iki eksi iki tane delta Y bir artı delta Y sıfır olacaktır. Burada şimdi e, delta Y iki nedir arkadaşlar? Y üç eksi Y iki eksi delta Y bir de Y iki eksi Y bir artı delta Y sıfır da Y bir eksi Y sıfır şeklinde olacaktır. Buradan şimdi açılım yaparsak Y üç eksi üç tane Y iki üç tane Y iki ee, artı iki tane Y bir, Y bir daha üç tane Y bir artı üç tane Y bir, bir dakika böyle mi oluyor? Eksi Y sıfır, bir dakika şimdi altı delta Y sıfır, delta Y sıfır da neydi? Y bir eksi Y sıfır değil mi? Y bir eksi Y sıfır orada yerine yazdım. Y birler eksi iki tane oldu burada ama eksi iki tane delta Y bir. Bu arkadaşlar artı olacak. Artı üç Y bir eksi Y sıfır şeklinde olacak. Evet, bu şekilde gidiyor. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani buradan tek tek açarak gidebiliriz. Mesela işte bu şekilde devam edilebilir. Bu şekilde devam edilebilir. Evet, bu şekilde devam edilebilir arkadaşlar. İstediğimiz kadar yapabiliriz. Evet. Evet, şimdi verilen bir grup X ve Y değerleri için ileri yönlü sonlu fark tablolarını tablolarını bulunuz, oluşturunuz. Şimdi delta Y sıfır, Y bir eksi Y sıfır, eksi üçten eksi yedi çıkarsa dört olur. altıdan üç çıkarsa eksi üç çıkarsa dokuz olur. yirmi beşten altı çıkarsa on dokuz olur. altmış ikiden yirmi beş çıkarsa otuz yedi olur. yüz yirmi dokuzdan altmış iki çıkarsa dokuzdan iki çıktı yedi. on ikiden altı çıktı altmış yedi olur. Tamam mıyız? Evet. Şimdi burada delta kare y sıfırı bulurken yerine yazacağız artık. Yani orada ben formülde yerine yazıp hani bulmaya çalışacağım. Mesela delta kare y sıfır, y iki eksi iki y bir artı y sıfır, sonra işte y üç eksi iki y iki artı y bir şeklinde olacak. O şekilde gidecek yani. Buradan da yerine yazıp yaptığım zaman yani burada da işte birincisi y iki eksi yani y iki altı eksi altı eksi iki y bir yani iki kere üç altı altı on iki şöyle olacak yani. Bir tane birincisi için yapalım. Bu delta kare Y sıfırı biz şöyle bulmuştuk. Delta kare Y sıfır e, iki pardon Y iki Y iki eksi iki Y bir artı Y sıfır. Ben buradan bulacağım bunu. Y iki dediğim olay altı altı iki Y bir yani iki kere iki eksi iki kere eksi üç artı altı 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 on iki on ikiden yedi çıktı beş. Şimdi delta kare Y bir dersek o zaman ne olacak? Y üç eksi iki Y iki artı Y bir şeklinde olacak. Doğru mu? Bir artırdığımız zaman Y üç dediğimiz olay yirmi beş. iki kere altı on iki, yirmi beşten altı çıktı. yirmi beşten on iki pardon yirmi beşten on iki çıktı on üç. on üç üç daha on altı. Pardon on üçten üç çıktı. Y bir olacak. Öyle mi? Bir dakika. Artı Y bir. Y üç eksi iki Y iki artı Y bir. Y bir dediğimiz olay ee, aynen Y bir dediğimiz olay, Y üç dediğimiz olay yirmi beş. iki kere altı on iki. yirmi beşten on iki çıktı on üç. on üçten üç daha on altı olur yani. Bu şekilde olur. Doğru mu? Sonra bu şekilde gidip hesapladığımızda eğer doğru bulduysam on sekiz, otuz. Burada da yine yerine yazdığımızda aynı şekilde beş, sekiz, on iki. Burada da yerine yazdığımızda üç, dört ve beşinci mertebeden de bu şekilde bulmuşum. Ya ben bunları tabii tek tek yerine yazıp buldum. İşlem hatası yapmış olabilirim arkadaşlar. Yani yapmamaya da özen gösterdim tabii ki ama bu şekilde yapıyoruz. Yani çünkü e, Newton yöntemini geçmeden önce bunu ifade etmek gerekiyor. Bizim için önemli yani. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ederek sonuca gidebiliriz, bulabiliriz. Orada bir sıkıntımız yok. Evet, bir sonra, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde geri yön sonlu farkları yapacağız. O derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.